Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen sevilen Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.